Merhaba arkadaşlar, fitness programlarınızı basit tutun. Bazen programlar görüyorum, iki sayfa program. Bir bakıyorsun programa, şiir gibi program. Sanırsın ki Orhan Veli yazmış programı. Ağırlık kaldırıyorum, gözlerim kapalı. Her şey var programda. Dumbbell press, bench press, incline press, decline press, cable crossover, fly, Allah Allah, her şey. Ondan sonra gelişim yok. Olmaz tabii. üç yüz dört yüz tekrar yaparsan, bir buçuk iki saat antrenman yaparsan e, yıpranırsın. Bilmeniz gereken şu. Ortalama iki yüz tekrar civarında olsun bir antrenman programı. En fazla kırk beş dakika bir saat sürsün. bir saati geçmesin kesinlikle. Göğüs programı yapıyorsan üç hareket, dört hareket seçeceksin. Yani sen şimdi incline peşinden decline, ondan sonra bench press yaptığın zaman düşüncen şu. Ha, incline yapıyorum, üst taraf çalışsın. E, normal bench press yapıyorum, işte ortası, decline'da altı. Hayır arkadaşlar. Yani bu sandığınız gibi çok izole edilecek şeyler değildir bunlar. Çünkü kaslar bütün olarak kasılırlar. Yani siz kasın üstünü, altını, kıyısını, köşesini izole edemezsiniz. Kasa kasılma emri geldiği zaman kas bütün olarak kasılır. Ha, incline press'te biraz daha bu clavicular fiber dediğimiz üst kısımlara biraz daha baskı yapabilirsiniz. Ama öyle atla deve değil. Yani atıyorum belki yüzde on daha fazla baskı uygularsınız o liflere. Yani sırayla deneyin. Bir ay incline yapıyorsanız ikinci ay decline press'e geçebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. iki yüz tekrar civarında olsun. Ee, toplam tekrar sayısı üç hareket, dört hareket yeter. Abartmayın. Herkese bol şans.